Selamlar millet, ben Erdem ve bugün sizlerle gençler Minecraft'ta craftrise oyununda Skywars oynuyoruz gençler. Bugün herkesin istediği o shader pack'i sonunda veriyorum gençler. Ama ondan öncesi videoya geçmeden önce alt taraftan kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı kesinlikle ama kesinlikle açmayı unutmayın gençler. O zaman sizlere fazla bekletmeden videomuza geçelim. Evet gençler, ilk part ile karşınızdayım gençler. Bu shader pack'i vereceğim shader pack gerçekten ama gerçekten hem kastırmıyor hem de bir o kadar da güzel gençler. Herkes o shader pack'ten sizler de kullanmak istiyorsanız açıklama kısmındaki linkten indirip sizler de oynayabilirsiniz gençler. Bu shader pack asla ama asla FPS düşürmüyor. Bende de düşürmüyor. Sadece videoda olduğum için birazcık düşüş yaşıyorum. Onun haricinde yaşamıyorum açıkçası. Mesela 100 FPS alıyorsanız maksimum 80'e kadar bir şey düşebilir, onu da söyleyeyim. Hemen şu itemleri girelim arkadaşlar da keselim. Kankam şimdi sen target attın beni orada yarım saattir. Biraz seni keseceğim. Sen nasıl vuruyorsun lan öyle? Gel bakalım. Gel gel. Şimdi sen arkala, ben de seni vurayım. Oğlum siz ne şeysiniz ya? Sen bir yol al. Sen Katniss'i. Seninle hiç uğraşamayacağım. Ya gerçekten şu okları ben çok kötü kullanıyorum ya. Vallahi. Neyse sorun değil gençler. Dediğim gibi beğendiyseniz abi indirip sizler de oynayabilirsiniz. Ben yorumlar kısmını unutursam sizler buradan bakıp indirebilirsiniz gençler. Bu shader pack'in adını yazıp bulabilirsiniz Google'da. Yani çoğunuz herkes istiyordu fakat ben video çekip de öyle vermek istediğim için biraz öyle oldu. Biraz bu arkadaş laklı. Hem de bayağı bir laklısın kankam. Ne yapıyorsun oğlum sen bu internetine? Tövbe tövbe, aklıma bir şey geldi niyeyse. Güzel abi. Şurada da bir arkadaşımız var. Hemen onu da keselim. Allah. Fırlattım sandım da olmadı ama. Okey, tek yedi. O kadar ateş topunu nereden buldun kankam? Lütfen bana da söyle de ben de o kadar bulayım be. Ve güzel bir şekilde bu arkadaşı da kestim. Aa, bir kişi daha kalmış. 8 tane apple'ım var. Mükemmel ya. Valla bu oyun bende değilsin. Gerçekten Minecraft'ı sileyim yani, düşünün.
Abi bir şey fark ettim şu an. Kime dalarsam dalayım herkeste ateş topu var abi. Ne oluyor? Sen benim köşeye alamazsın kanka. Hatta seni şöyle yapayım, banyoda ittireyim. Ve güzel bir şekilde bu oyunda kazandım. <laughs> Güzel bir şekilde kazandım. Her neyse gençler, sizleri fazla bekletmeden ikinci parta seri bir şekilde geçelim. Evet gençler, ikinci part ile karşınızdayız. İlk partı güzel bir şekilde kazandım gençler. Konuyu özetleyecek olursam bu shader pack gerçekten ama gerçekten harika gençler. Hani bir insan video çekiyorsa hani önerebileceğim bu en iyi shader pack'lerden bir tanesidir gençler. Dediğim gibi beğendiyseniz abi indirip sizler de oynayabilirsiniz. Yani diyeceklerim bu kadar açıkçası. Ben de yaklaşık bunu 5-6 aydır oynuyor diyebilirim açıkçası. O kadar güzel yani. Yani hem video renk ayarını ayarlamadan yani shader pack'te gerçekten güzel gözüküyor. Gerçekten bravo yani, oradan oraya ender pearl atıp da kendini kurtardın ya. Allah sana akıl fikir versin yani. Bir şey demiyorum. Umarım bu videoyu izliyorsundur. Sevmedim yani, yalan söylemeyeyim. Böyle oynamanın amacı yok yani. Şimdi seni yine keseceğim. Okey, yani bir şey değişti mi? Değişmedi. Kapışmak yerine gelebilirdin o Ender Pearl'ü kullanacağını. Belki beni kesmiştin şu anda. Belki diyorum bak, bir ihtimal olsa da güzel kapışabilirdik. Neyse bayağı uzattık o arkadaşı da. Bilmiyorum, ben tilt oluyorum böyle oyuncuya. Mesela bu arkadaş bak full kaçacak yani, biliyorum. Yani ben bu Minecraft'ı oynuyorsam nasıl davranacağım insanlar kadar en iyi ben biliyorum. Gerçekten bakın şimdi bu arkadaş, ben oraya geçeceğim, o orada kanserleyecek. Yani kaçmanın amacı ne kanka? Bak ona gidiyor bak, şaka gibi ya. Sen şöyle yol al da. Nereye gittin? Ya ciddiyim, yazık size ya. Neyse bayağı tilt oldum da kanserlemedim. Okey. Bence ben olsam senin yerinde kaçardım yani o kadar. Bak şimdi böyle oyuncuları severim. Gerçekten bak böyle bana gelsinler. Başka bir şey istemiyorum. Gerçekten çok çok güzel oynadı yani. Helal olsun. Oh my god. Gençler bu tarz videolar için alt taraftan kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın gençler. Her bildirim açan gerçekten benim için çok çok değerlidir. Çünkü yani yayın açarsam haberdar olabilirsiniz. Yani her şeyden haberdar olabilirsiniz gençler. Dur. Dur abicim, şöyle yazacağım. Sal beni videoyu. Sal beni video. Sal beni video. Sal beni abicim ya lütfen. Vallahi bir şey istemiyorum. Düzgünce kapışalım. Vallahi bak. Dur. Adama da yanlışlıkla vurdum da şimdi o da yanlış bir şey anladı. Ve güzel bir şekilde bu partida kazandık. Okey. O zaman sizlere fazla bekletmeden seri bir şekilde 3. parta geçelim.
Evet gençler, 3. part ile karşınızdayız gençler. İlk iki parti güzel bir şekilde kazandık. Biraz kanser olsam da bilmiyorum, bugün aşırı herkes kanser, biraz böyle full insanlar kaçıyor, bir şeyler yapıyor. Yani bilmiyorum, aşırı tilt oldum diyebilirim bugün. Herhalde bu videodan sonra bir daha Skywars'a girmem yani 2-3 güne. Aşırı sinir oldum ya. Ya bir insan neden kaçar yani, bir 10 saat ya da adasından çıkmaz ki. Yani siz bu videoyu, ben bu videoyu çekerken bundan önceki partta atmadığım sahneler var. Yani bir gün kamera arkası diye video yapacağım için onları sizlere göstereceğim yani yakın kısa süre içinde. Ne kadar kanserlediklerini kendiniz şahit olun. İşte bak 4 kalbi var, geliyor bana dalıyor. Beyin yoksul işte arkadaş. Neyse, diyecek bir şey yok yani bu arkadaşlara. Sen de düş abicim. Bam. Kankam. Okey. O benim kill. O benim kill. O benim kill kankam. Okey, bu gitti. Son bir kişi kaldı, o arkadaş da burada. Ona da böyle indirpeli atarıp seni de kestim kankam, kusura bakma. Okey gençler, şöyle hook çekeceğim. Gençler bu video biraz kanser, biraz sinir, biraz da küfür var mı bilmiyorum da. Bunlardan için çok çok kusura bakmayın, özür diliyorum sizlerden. O zaman sizlere seviyorum. Hoşça kalın ve bay bay.
Go.